Merhabalar arkadaşlar, selamlar, sevgiler, kucak dolusu. Dışarıda hava çok kötü. Halam dediği gibi ortalık yıkılıyor. <laughs> Ortalık yıkılıyor kızlar. Yağmur, rüzgar, denize bakın. Dur, yaklaştırayım. Karardı Karadeniz. Doldu da taşamay. Bakın çok kötü. Kar yok ama. Kar yok ama böyle bir hava var. Camdan dışarı baktığımda. Yıkılıyor ortalık. <laughs> Ağaçlar sallanıyor. Deniz kararmış, köpük köpük. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ustalık yapıyorum. Sehpamın ayağı kopmuştu. Onu yapıştırdım güya. Bakalım tutacak mı? Sehpamın ayağı kırılmıştı. Onu güya yapıştırdım. Bakalım tutacak mı arkadaşlar? Ustalık yapıyorum anlayacağınız. Bir de şekil değişikliği yaptım. Kış geldi mi pencerenin önünde mutlaka bir koltuk istiyorum. Dışarıyı izlemek için. Şuraya bir koltuk koydum. Buradan dışarı izleyeceğim. Kar yağarken, yağmur yağarken buradan ısınarak elimi kalorifer peteğine koyarak şöyle dışarı izlemek için bir köşe yaptım. Derler ya, şurası yaz köşesi, şurası kış köşesi, ortada su şişesi. Ama arkadaşlar şaka bir yana çok yağmur yağıyor. Yağsın ya, her şey mevsiminde. Koyunlar ne yapıyor, ne yapıyor acaba? Bakayım öbür odaya. Bakın nasıl yağıyor. Koyunlar karşıda, dur yaklaştırayım. Ama çok yağıyor arkadaşlar yağmur. Camdan koyunları görebiliyor musunuz bilmem. Bakın karşıda otluyorlar. Akşamüstü şu ağacın altına gelecekler benim.
Bu odada da bu köşem var. Ben camların önünde arkadaşlar oturmaya bayılıyorum. Böyle kar yağarken, yağmur yağarken izlemek için burada. Burada bir kediciğim var. Onunla birlikte oturuyorum. Böyle yağmuru, karı izliyorum. Yoldan gelip gidenleri. Çok kötü yağıyor. Neyse ben şimdi yine öbür odaya geçeyim. Değirmenimiz kurak geçecek dediler ama yağsın ya. Abajuru buraya aldım ben şimdi. O odadan buraya getirdim. Bakın. Orada kendime yer yaptım. Kış köşesi ayarlıyorum kendime. Kış köşesi. Buradan öbür odada koyunları izliyorum. Buradan denizi izliyorum. Kursa gidip geldiğim zaman böyle manzara izlemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bugünümü kendime ayırdım. Pencere önlerini boşalttım. Kış odası haline alsın. Burada abajurumuz vardı. Sehpa vardı. Kaldırdım. Ben devam edeyim. Biraz sonra yemek yapacağım. Bu soğukta ne yenir? Tabii ki tarhana. Şu biberlerden de atacağım içine. Kuru sebzelerden de koyacağım. Şimdi birazcık kıyma koydum. Tereyağı, salça. Bu benim sevdiğim gibi yaptığım bir tarhana. Herkes farklı yapabilir. Ama ben böyle seviyorum arkadaşlar. Kıyma, salça, tereyağı erittim. Kavuruyorum.
Ondan sonra da tarhanamı koyacağım. Kurutulmuş sebzem var, onu koyacağım. Bu biberlerden acı acı bir tarhana çorbası olsun. Dışarıda hava çok kötü. Belki kar yağar. Bakın nasıl yağmur yağıyor. Bu soğukta acılı tarhana çorbası içeceğim. Evet, tarhanam kaynıyor. Şimdi kuru sebzelerden koyayım ona. Bakın. Bakın çok tatlı, lezzetli oluyor. Aroması geçiyor sebzelerin. Bakın. Harika. Şimdi bunlardan da atayım ona. Bakın. Karıştıralım. Acısını da attım inşallah. Çok acı olmaz. 2 tane attım ama. Sebzeleri de koydum. Bakın. Ben böyle seviyorum arkadaşlar tarhanayı. Siz nasıl yersiniz bilmem. Nasıl seversiniz. Benim herhangi bir iddiam yok tarhana böyle yapılıyor diye. Ben böyle seviyorum. Böyle yaptım. Kıymalı, sebzeli, acılı. Bunun yanına ne yapayım? Bulgur pilavı yapalım. Turşu da yenir. Bir de böyle kıymalı, patatesli bir yemek yapayım. Evet, çorbam kaynaya dursun. Ben öbür yemeklerimi yapayım. Bulgur pilavını şehriye koydum. Daha lezzetli oluyor.
Çorbam kaynıyor. İki. İyice kavurdum bulgurla şehriyi. Burada da kemik suyum var. Kemik suyundan dökeceğim. Sonra da üstüne bakın kemik suyu. Biraz da bundan. Evet. Bu da pişe dursun. Bu da kaynıyor. Şimdi ben öteki yemeğimi hazırlayayım. Kıymalı patates, sebzeli bir yemek yapayım. Sebzeli bir yemek yaptım arkadaşlar. Bezelye, patates, havuç, soğan, sarımsak, yeşil biber, domates, üstüne maydanoz serptim. Kıyması, burada da çorbam. Şimdi çorbamı alacağım, yemeğimi koyacağım oraya. Çorbam pişti. Biberlerim kayboldu. Şuradaymışlar. Evet, buldum. İşte böyle. Burada da bulgur pişti. Bakalım. Evet. Çorbayı aldım. Şimdi bu yemeğim pişsin. Pilavım azıcık daha çeksin.
Böyle işte arkadaşlar. Yeter. Turşu da çıkarırız. Çorba, pilav derken yeter. Allah bereket versin. Bu da pişe dursun. Pilavım da azıcık çeke dursun. Bugünkü menü bu. Yağmur kaldı. Yağmur kaldı arkadaş ama çok soğuk var. Bu sene kar yağmayacak galiba. İşte benim menüm. Öbür yemekten yemek istemedi canım. Tarhana ve bulgur pilavı yemek istedim. Oh, dumanı üstünde. Bu soğukta sebzeli, kurutulmuş sebzelerle. Bir de yanında bulgur pilavımı yiyeceğim. Yakıyor. Çok güzel. Acısı da üzerinde. Bunun da tadına bakayım. Test ediyorum. Arkadaşlar, ben yemeğime devam edeyim. Sizler hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Dışarıdan havayı da göstereyim size şöyle. Çok soğuk var dışarıda. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.